Arkadaşlar hepinize selam olsun. Bugün de anamla bahçeye geldik. Sizlere bugün bahçemizi göstereceğiz. Bayağıdır gelmediydik. Burada lahana, lahanalarımız var.
Bunları bir aydı gelmedim ben.
Tabi eriklerin zamanı geçmiş artık.
Bir ay.
Bayağı bir yere dökülmüş.
Eriklere baksana.
Gelemedik o zamandan beri. Şöyle göstereyim hep.
Topladılar da ama Fatih hepsini demek toplayamamış.
Bayağı da bir yerlere dökülmüş.
Çok.
Burada da
Fatih. Bunları tuta toplasan şey.
fasulyelerimiz, mısırlarımız.
E, sertlerini toplayayım ben bunları.
Ne yana?
Dökülen bu erikleri.
Şöyle kamerayı
Şey, fasulyeleri toplayacaksın da.
çevireyim.
Şuna baksa ağzı buz değil.
Bilmiyorum ama diplerindeki sağlam mı değil mi bakalım dur.
Bakalım dur. Aa, sağlam. Fatih.
Bu tarafta da yoncamız var.
Baksana.
Yonca da biçilmeli olmuş arkadaşlar. Bu da üçüncü defa biçişimiz. Yani kışa kadar dört beş defa oluyor. Tabi bol bol e, yonca sulamak istiyor.
Fatih. Ya şey, pel.
Arkadaşlar eriklerden diye anam pelva dolu diye.
Baksana sert sert. Baksana.
Sert değil mi?
Hmm. Şuna bak, ağız buz değil.
Bunlar can erikler arkadaşlar.
Hmm, senede bir kere oluyor bu. Ah. Bakamadım ki gelip de. Bir aydı gelmedim ben. Hiç adım atmadım buraya. Ne kadar çok oldu baksana. Allah. Senede bir kere oluyor. Zaten olgunlaşmış bir şey olmaz bu Fatih. Baksana.
Burada da ben de alayım dur.
Hmm. Bu çok güzel kayısı gibi baksa.
Hmm, aynı kayısı gibi.
Hani geçen sene reçel yaptım.
Arkadaşlar geçen de kayısıya yorum yapmışsınız da bizim buradaki kayısı olan o yani. Tabii kayısı zamanı geçmiş olabilir. Çünkü Malatya'da yetiştiği için arkadaşlarımız bilir Malatyalılar. En güzel kayısı Malatya'nın.
Tabii.
Bizim aynı bir kayısı gibi rengi de olgunlaşmış.
Kayısıdan da büyük. Baksana bu bizim evin önündeki. Nasıl? Çok güzel olmuş bu.
Arkadaşlar bu sene elma ağaçlarında yok. Meyveler yok bu sene.
Ben alın dedim herkese.
Ne ya ne?
Şey, bizim akrabalar toplamışız iki kopan mı? Hepsini demek toplayamadım.
Ne kadar toplasa demek ki yukarıdan dökülen ne?
Hmm. Ben bunu kevgirden geçireyim de sen de şişe alıver.
Kavanoz mu yapacağım?
Helvadeleri hani şişeye koyarız ya oğlum, ne edelim?
Tamam onu.
Ne edeceğim? Her şey lazım.
Ne kadar dökülmüş, ben bunu hiç gelmedim.
Ya gelmeyince işte hepsi dökülmüş gitmiş.
Hiç bas. Ta bir kere yonca bir çeke geldim bir de.
Bu lahanalı acaba baş çevirir mi ne?
Tamam.
Ha.
Ya işte. Bakacağız Fatih, şu karalahanalı dönerdi.
Eskiden arkadaşlar rahmetli babaannem ekerdi buraya. Çok lahana olurdu burada. Çok. Yoncayı da yakında biçeriz yine. Mısırların da içinde sütleri vardır illaki. Daha yani hiç mısır yemedim desem doğrudur arkadaşlar. Bir kere mi yedim bir şey yaptım bilmiyorum ama mısır falan hiç pişirmedik. Şöyle bir tanesine bakalım. Evet. Süt arkadaşlar. Süt. Giderken bunlarla kırarız artık. Mısır da kırarız. Aman aman. Takipçilerimiz burayı bilir arkadaşlar. Köyümüzün yanında hemen bahçemiz yakın. En fazla yüz yüz elli metre yani eve.
Sıcakta inimemiş hepsi Fatih.
Hani?
Sıcakta ne varsa dökülmüş.
Tabi aynen baksana zamanı
Çok sıcak oluyor ya.
zamanı geçiyor.
Arkın içine bassa daha o suya dökülen.
İşte gelip gitmeyince arkadaşlar bu şekilde dökülmüş. Burada da armut ağacı vardı. Onda pek meyvesi yok. Burada da bir tane erik ağacı varmış. Onun meyvesi yok arkadaşlar. Onunkiler erken dökülmüş. Bunların ikinci yılı. Budadığımızın dedemle budamıştık burayı. Bunlar maşallah bayağı bir büyüdüler arkadaşlar. Zamanında budandığı için tam dedem mevsimini biliyor. Ağaç budama mevsimini. Onu da sürmüş gitmiş baş yukarı. Elma ağaçları.
Fasulye olmuş. Toplayıp da dolaba koymalı.
Fasulye olmuş hani. Burada da pancar motor var arkadaşlar. Dün beraber Abdülhamid ile dede ile beraber çalıştırdık. Eskilerden pancar motoru rahmetli Erbakan'ın zamanında çıkmış arkadaşlar. Onun mühendisliğini yapmış. Geçen internette de dinledim. Çiftçiye zamanında çok yardım olmuş bu pancar motorunun. Şimdi tabii artık santrevişler var. Sizlere yakından çekeyim. Dün bunu biz çalıştırdık.
Sesi var.
Ha dün Abdülhamid burayı suladı. Bostanını. Bu tarla yüksekte kaldığı için arkadaşlar buradan arktan suluyor su motoruyla. Eskilerin pancar motoru.
Şimdi. Her şey geldi.
Şimdi santrevişler çıktığı için traktörün arkasında bunları indirip bindirmesi zor arkadaşlar. O yüzden bunlar da artık pancar motorlar da artık emektar oldu. Gurbete göçen çiftçilerimiz bilirler zamanında pancar sulayan.
Motoru duruyor.
Ne yani?
Pancar motoru.
Onu diyorum yani, santrevişle çıkınca bunda da emektar oldu.
Öyle. Yakın yerle yine sulanıyor hani.
Yani buraya kur işte, tarlanı sulasın. Çok az bir yakıtı var bunun. Tıkır tıkır.
Çınar suya da.
Bizim Çınar da geldi arkadaşlar. Biz nereye gidersek peşimizde. Bak bak bak.
Suya dalıyor baksana.
Girer onunla suya. Çınar nereye geldin sen?
Yanmış, yıkandı.
Hemen girer şimdi suya bak yine. Artık Çınar bir yaşını geçti arkadaşlar. Bir avuç bir şeydi bize geldiğinde. İkiydi bunlar. Biri yaşamadı. Öbürkü öldü. Buna Salih bayağı bir iğne falan taşıdı. İğnesini yaptık, ilacını.
İğnesi duruyor yine şeyde.
Ya her sene vuruyoruz arkadaşlar buna. İlkbaharda, ilkbaharda yine ilkbaharda yine biz bunlara kaşıntı iğnesi vurduk. Ne arıyorsun oğlum? En sadık hayvan. Köpek arkadaşlar, insana en sadık hayvan. At, köpek bunlar.
Nereye geleceksin lan? Nereye geldin? He? Oğlum. Nereye geldin Çınar?
Dedim hep toplan dedim. Gidin toplan.
Hemen köyümüzün dibindeyiz arkadaşlar burada.
Şunlar var ya olgunları.
Ha.
Onları toplayıp bir yere böyle gömüvereceksin. Hepsinden bir örük fidesi olur.
Bir kova erik arkadaşlar.
Bunlar küçükken ben diktim diye hep baksana bunları. Küçücük şu kadardılar. Öyle büyüdüler baksana. Bir sürü meyve veriyorlar ama bu sene hiç bakamadım. Şunun güzelliğine bak. Allah bizim için. Bizim için neler yaratmıyor Cenab-ı Allah. Ne edelim? Bakamadım ki bir ay geçti ben buraya gelmeyeli.
Tabii canım. Bayağıdır gelemedik.
Bir ay geçti. Her zaman ya.
Daha bugün geliyoruz arkadaşlar.
Fasulye biraz fasulye toplayalım.
En son e, yoncayı kaldırıp gitmiştik. Anama diyorum sabah baktım yonca dedim.
Hı.
Büyümüş dedim. Anam ne zaman büyümüş diye.
Ya biz gelmedim ki ben.
Yani.
Gelmedim hiç sanki kahreder. Ya. Tırpan alıp da şu kötü otları biçmeli. Tohumlar dökülmesin, bunları biçmeli. Şöyle bak. Bakalım. Ne edelim hayat. Namet abin topladıydı o zaman ilkinde.
Arkadaşlar bundan pelvade yapacağız.
Hı? Hı hı. Çıkarsam bugün şişe alırım ama. Biraz da
Ben şişe götürün ya pazardan gelirken.
kara lahanalı denecek onlara. Bak göbekler başlamışlar. Hı.
Kara lahana çok güzel olur arkadaşlar.
Sen.
Kış salatası.
Fasulyeleri almışlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlara bir su daha tutayım öyle su var ki aktı.
Şeyden tutacağım da suyu.
He?
Ee, niye biliyor musun? Yoncayı biçersek dedim şimdi. Motor girecek içine.
Yonca daha biraz daha
Büyüsün mü biraz daha?
kaç gün daha büyüsü diyor.
Eğer biçersek diyorum bana belki bir daha hani şey yapar. Bir daha sokar.
Anladım ama zaten iki sefer daha biçir.
İki, bilmiyorum iki yetişir mi kışa kadar?
Yetiş daha. Eylül, Ekim o daha sıcak olur o aylarda. Tabi Allah bilir de.
Tabii.
Bilemeyiz. Cenab-ı Allah var.
Heh. Bir aydı ki.
Arkadaşlar bahçemizin hali böyle işte, gördüğünüz gibi.
Bir aydı gelmedim hiç. Adımını şuradan aşağı.
Mısırla da iyi süt süt mısır var daha diyorsun hani hiç yemedik.
Gelmedik ki bir aydı hiç. Sağ olsun bir aydır misafirimiz gelen giden.
Allah razı olsun arkadaşlar hepinizden. Hepinizden.
Sağ olsunlar. Herkesten Allah razı olsun.
Fatih ara sıra video at. Bizler de videosu bırakma diye takipçilerimiz arıyorlar, soruyorlar. Yani Allah razı olsun.
Ne diyelim, gücümüz işte. Gücümüzün yettiği.
Vallahi yolu düşen herkesi bekleriz. Zaten tarlamız yolun kenarında şurada ana yol. Yani köye giriş yaptığınız zaman köyün hemen girişinde ilk başta bizim tarlamız var. Evlere yakın yani. Fasulye de alabilirsiniz, mısır da alabilirsiniz.
Her zaman İstanbul'u her yerden gelen girer al, ben hiç yiyin afiyet olsun derim.
Yani. Yani. Tencereci gelmiş yine.
Tencereci.
Tencere.
Fatih bizi. Onlar yine herhalde bizim aldıklarımız.
Bilmiyorum ki ne.
Aldık. Ne edelim?
Allah herkesin yardımcısı olsun.
Amin. Ne edelim? Hayata bir şekilde devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, hayat bir şekilde devam ediyor.
Ayaklarımızın üstünde duracağız. Ele muhtaç olması güç, çalışacağım, çabalayacağım.
Yani
Her şey hayata bir şekilde
koyunların gübresini çıkardım. Çekeceğiz. Köyde altyapı çalışması var. O yüzden traktör falan geçmiyor bu aralar. Öyle duruyor şu anda.
geleceğin var. Çoluk çocukların geleceği var.
Yani
Mecbursun ayakta durmak zorunda. Ne edelim? Ne edelim? Diyecek bir şey bulamıyoruz.
Fatıma geleydi toplardı fasulyeleri.
Fatıma durmak istiyor de.
Bizim yeğenle Kastamonu'da arkadaşlar.
Diyelim de işte telefon işleri güçleri ellerinde.
Şimdiki çocukların arkadaşlar açık ve net yani. Şimdiki çocukların işi gücü telefondan oynamak. Bak gerçekten de yani.
Bak Fatih şunun güzelliğine bak.
Şey yapmayalım, vazgeçmeyelim. Dur fasulyeleri göstereyim arkadaşlar.
Canımız sıkılıyor diye telefonu telefonuma beyni yanmış, hani oynayamayınca canım sıkılıyor diye.
Salkım gibi dökülmüş baksana.
İşte alışkanlık oldu mu zor.
Uzak tutacağım.
Ya.
Ne kadar netse yine vazgeçmeli yani telefonda.
Ya.
Herkese selam olsun. Soruyorlar, konuşuyoruz. Telefonum bozuldu bir zaman kimseyle. Aradılar, ulaşamadılar. Çok sağ olsunlar hepsi. Hepsinden Allah razı olsun.
Bizleri hiç yalnız bırakmayan Ayşe ablamız var Viyana'dan.
Hiç bırakmadılar.
O da şu anda hastanede tedavi görüyor.
Ona çok çok geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun buradan. Allah'ım şifa versin.
Çok geçmiş olsun ona.
Geçen görüştük arkadaşlar. Te- traktör geçti. Şimdi sesini belki dedim hani ses anlaşılmaz. Yani Rabbim şifasını versin.
Viyana'da yatıyor hastanede. Geçmiş olsun ona.
Gurbetçimiz Viyana'da yatıyor hastanede. Sağ olsun. Çok sevdiğimiz bir takipçimiz. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Yani Rabbim bütün hastalara şifa versin.
Hepsini çok seviyoruz Fatih. İnan ki bizi arıyor değil.
Yani
Onlar bizi hiç yalnız bırakmadılar ki.
belki insanlara belki şu gelebilir. Hani ya video çekiyor de insanlar ne kadar tanıyor ne kadar şey diye. Öyle bir şey yok. Ama şu bir gerçek ki kendi evin insanı gibi oluyor. Nasıl bir hısımın akraban, yani o şekilde e, uzaklardaki insanlar da sizlere yakın olabiliyor. Yani bir internet veya YouTube şudur budur diye şey yapmayın. Ya işte nasıl olur, na öyle şey mi olur diye bir şey yok.
Onlar bizim aynen akrabalarımızdan daha çok üstün. İnan ki hiç bizi bırakmadılar ki. Hiç bizi sağ olsunlar. Allah'ım onlara da acı yaşatmasın. Acı da zor. Herkesin bir kaderi var.
Herkesin bir sınav dünyası arkadaşlar. Rabbim herkese bir sınav vermiş. Yani hepimiz bir sınav dünyasındayız.
Oğlum herkesin ölümü nereden olacağını bilemezsin.
Türlü türlü
Ki
dertlerinden sınanacağız tabii ki.
trafik kazasından, yangınından
Tabii ki. Adam trafik kazası yapıyor. Öleceğini bilse arabaya biner de gider mi?
böyle işte.
Binmez. O şekilde işte arkadaşlar. İnsanoğlunun başına her şey geliyor.
Yani Rabbime sonsuz hamd senalar olsun. Ne diyeyim? O kral gibiydi hiç. Deyince kızardı.
Babam rahmetli öyle derdi.
Bana kral demeyin.
Bana kral demeyin la derdi. Büyüklenmiş gibi oldu derdi. Hani yok baba herkes seni seviyor. Biz sana kral demeyi seviyoruz derdik. Demeyin oğlum demeyin. Büyüklenmiş gibi oldu derdi. Buğday tanesi bile olgunlaştıkça başını yere eğer derdi yani. Hiçbir zaman olgunluğunuzu bozmayın. Efendiliğinizi bozmayın derdi. Yani Allah razı olsun.
Bir kere hiç Fatih, lafını kestim. Bir insandan kavga edip de bir insandan bir dövüşünü ayırmamışım bak.
Yok canım.
otuz altı sene, otuz yedinci sene.
Herkes çok severdi arkadaşlar. Komşularımız olsun, köylülerimiz, çevre köylerden olsun.
Hiç. Evet.
Herkes rahmetli babamı Allah razı olsun çok severdi. Çok da el açık, cömertkar bir insandı. Çok da yiğit birisiydi yani.
Hiç.
Dün akşam haberlerde izledim. Yani kendi canım tekrar yandı. Hani nasıl bir şey söyle anlatayım. Haberleri izliyordum. Gurbetçimiz böyle Türkiye'ye gelmiş. Oğlunu nişanlamışlar. Takım elbisesini her şeyini aldık diye sokakta diye yürürken uzak bir yerden bir maganda kurşunu gelmiş. Orada diye kalbini isabet etti diye annesi. Orada çocuğum kucağımda öldü diye. Yani insan canımız heh, onun acısını anca yaşayan bilir yani.
Ya. Onun acısını ben anlıyorum.
Böyle bir şeyde.
Ne edelim, takdiri Allah'tan. Kurban olduğum Allah onun kaderini öyle yazmış. Ömrü onun dağda öyle dağı sevdi, ölümü de dağdan oldu.
Evet. Durağı mekanı cennet olsun.
Onun
Tabii ki o güttüğü hayvanlar da, o sessiz, Allah'ın sessiz kulları da hepsi ona şahitlik edecek.
evet, hep tabii
Çünkü dört dörtlük bakardı babam. Susuz kalıverdi, aç kalıverdi, aklı çıkardı. Bize bile, biz güderken bile şey yapardı. Nerede güttün, nerede doyurdun, hepsine hesap sorardı yani.
hesap sorardı. Hiç inanmazdı, hiç.
Hepimize hesap sorardı eve gelince, akşam olunca. İşte diyeceğim böyle işte arkadaşlar, yalan dünya,
Ne diyelim? Allah'ım o koyunda şahit olsun ona. Şahitlik etsin. Bir şey diyemiyorum.
durağı mekanı cennet olsun.
O cesaretli yıllarını dağda geçirmiş. Kimseyle hiç yüzü ak.
Yok canım.
Ne bileyim gayrı artık konuşamıyorum.
Arkadaşlar geçen gün bak e, Giresun'da da sel felaketi oldu. Allah'ım hepsinin yardımcısı olsun. Rabbim şehitlerimizin de mekanı cennet olsun. Buradan şehit ailelerinin de ellerinden öpüyorsun.
Herkesi bu ölüm buluyor biliyor.
O annelerin ellerinden öpüyorsun hepsinin.
Onlara da geçmiş olsun.
Yani sabır, sabır, sabır.
Çok çok.
Kader ve kaza imanın şartında var. Allah'ın varlığına, birliğine inanmak, Allah'tan geldiğine. Sabredeceğiz arkadaşlar. İsyan etmeyeceğiz. Sabredeceğiz.
İsyan etmiyorsun Allah'ıma.
Heh.
Ne diyeyim diyorum. Kaderimde bu varmış. Bunu gördük, yaşadık. Eh, evlat acısı yaşatmasın Allah. Çok zor. Allah'ım korusun. altmış beş yaşına kadar yaşadı. Dolu dolu yaşadı her şeyi.
Yani.
Her şeyi dolu dolu yaşadı.
Buraları mekanı cennet olsun.
Hayat böyle işte arkadaşlar. Bir varmışız, bir yokmuşuz hesabı. Yani ben artık hani hiçbir videoya bakmıyorum, hani şey yapmıyorum. Çünkü insanın baktıkça daha çok üzülüyor, baktıkça daha çok şey yapıyor. İşte sağ olsunlar komşularımız falan, hani akşam olunca biraz sohbet muhabbet o şekilde vakit geçirip gidiyoruz yani. İşimiz olunca tarlamıza gidiyoruz.
Bir yanın göçüyor yani. Ne kadar desek bir tarafın boş.
Ya e, hayat tabii ki hayat değişiyor arkadaşlar. O eski neşe, gırgır, şamata ne bileyim hani işte öyle bir şey olmuyor artık.
Ne diyelim oğlum?
Hayatın değiştiğinin farkına biz de varıyoruz yani.
Heh.
Hani hayal gibi geliyor ama böyle devam etmek zorundayız. Hepimiz öyle.
Yaşıyoruz ama işte
Sade biz değil. Başına gelenler bilir yani. Çünkü nice takipçilerimiz de yazmış. Babasını kaybeden, trafik kazasında kaybeden, kardeşini kaybeden, annesini kaybeden.
acılar herkes görüyor yani.
Yani işte diyorum ya, kader ve kaza, hani neyin nereden geleceğini bilemeyiz.
Herkes bir acı yaşıyor.
O yüzden Rabbim herkesin
Senin kimseye bir şey diyecek hali yok oğlum.
Rabbim herkesin yardımcısı olsun.
Tamam diyelim bir diyeni de derledi ama Allah'tan gelen yazı.
Yani
Alın yazısı. Resimlere bakmayacağız, işimize bakacağız. Yolumuza bakacağız. Bir şekilde.
artık küçük küçük Hasan var.
Bak üç tane küçük kamazasam var, onu büyüteceğiz yavrum benim, dede diye bağırıyor.
Küçük Kamas Hasan. İşte Cenab-ı Allah bize bir yıl önce vermiş arkadaşlar.
Ya.
Bir yıl önce küçük Kamas Hasan doğdu. Bir yıl sonra babam gitti.
Yine Allah'ıma şükürler olsun. Yine torunlarım var. Yerini tutar. Bir şekilde hayata devam edeceğiz. Ayaklarımızın üstünde durup muhtaç olmayacağız.
Tabii ki. Tabii ki. Allah'ın izniyle yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar.
Para, pul bir şey değil. Dünya malı dünyada kalmış. Hiç alıp da götüren yok. Ben gidiyorum babam okuyorsun da bakıyorsun iki metre yer var. Ama eliyle ne verirsen o var yanında.
Tabii ki.
Gerisi yalan. Gözünü yumduğun hadi bir şey götürebiliyor musun buradan? Yok. Oturuyorsun başında konuşuyorsun. Ne diyeyim dertleşiyorsun. Bırakıyorsun geliyorsun.
Bu ölüm. Ya özenti.
Arkadaşlar şöyle otun içinde göremedim ilkin.
Ha.
Bir şey dikkatimi çekti. Domates varmış burada da.
Ya buraya biberlerle açladım da Fatih.
Maşallah. Onlardan turşu yaparsın hani.
He, tırtıklı. Biberle tohum olmuş baksana. Hiç ne oldu gelemeyince. Dedim toplan.
Arkadaşlar gelip bakamayınca hepsi kızarmış biberlerin.
Toplan alın dedim ben.
Burada da dolma biber varmış.
He.
Daha basa.
Bunları gayrı tohum ediyoruz, ne edelim? Neyi gözün görüyor ki bir şey görmüyor ki.
Yok canım, hiçbir şey gözüm görmüyor.
Hiçbir şey.
Ne yediğin tadı var, ne içtiğin tadı var. Mesela arkadaşlar.
Biber kasayla alıyor. Hamdolsun. Her şey. Hı.
Topladım bunu.
Biberle dolma biberlerini de alıvereyim de.
Uzun biberle var. Ben de videoyu kapatınca onları alacağım.
Dol.
Basa dolu yerle.
He?
Şuna bak ya.
Hele.
Arkadaşlar bir sürü var biber. Bak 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 ana bak.
Aslında hepsi tohum olmuş. Bunlar.
Bakın.
Baksa.
Maşallah. Giderken biraz da mısır alalım.
Ne edeyim oğlum? Gelemedim tarlaya ama kasayla biber her şey alıyoruz. Bakamadım bunlara. Otların içinde baksa dolmuş. Bak. Bir sürü. Sağlık olsun. Maşallah. Şuraya bak. Kaç kere kazdım bir daha gelemedim.
Ya bizim işte arkadaşlar bu koyun kemiresinin bir özelliği var. Çok ot oluyor. Yani sürekli tarla çapa istiyor. Sarımsaklı da aynı. Ee, eğer koyun gübresi çektiğin zaman çok acayip derecede bir ot basıyor tarlayı.
Niye ki ot sürekli ot yiyor.
Gitmiyor. Tarladan gitmiyor ot. Tamam tarla çok kuvvetli oluyor ama e, kuvvetli olmuş. Her taraf ot oluyor. Masa biberleri.
Ya bunlardan açladım. Çok seviyordum bunların toplamasını.
Ha şu şeyden ziraattan götürdüm ondan bundan.
He, sen yersin bunları çok seviyorsun sen.
Arkadaşlar bunları ziraattan aldım pazardan işte o zaman.
Hı.
Fide küçüktüler.
Baksana şunlara Fatih.
Hı hı.
Maşallah.
Nasıl? Dalla sallamamış.
Devekleri sallamamış baksana.
Köpeğe bak, arabaya takılıyor.
Çınar'ın işi gücü araba kovalamak ya.
Araba çarpar da koy.
Ben anlayamıyorum arkadaş ya. Arkadaşlar bizim bir Çınar'ın huyu öyle bir şey ki işi gücü araba kovalamak.
Heh. Arabana oynatlar da
Öteki sarı da öyle. Çocuk.
canı yakar.
O da arabanın gördüğü zaman arabaya saldırıyor direkt.
Fatih. Aynı resimdekiyle gibi olmuşlar da.
Neyle ne?
Hatta şunların güzelliğine bak. Arabası. Bizim için kaç çeşit şey yaratmış dünyada. Kaç çeşit. Çinekle sonradan çıkmışlar.
Eskisi gibi domates olmuyor arkadaşlar. Yani iki yıldır falan domates e, olmuyor yani.
O işte bazen çürüyor.
Olmuyor. Bazen çürüyor böyle yani.
Bizim bu ovada küçük çerile doludu şimdi.
Çeri oluyor da öbürkü domatesle olmuyor.
Çeri çok ovada.
Hmm.
Aşağıda. Baksana.
Arkadaşlar artık videomu sonlandıracağım.
Uzun biber.
Allah'a emanet olun.
Herkes olsun.
Hepinize kucak dolusu selam olsun.
Yurt dışından, yurt içinden bütün sesimizin ulaştığı herkese selam olsun. Bizi uzaklardan arıyorlar. Sanki yakın gibi. Onların hepsini ellerinden öpüyor. Sağ olsunlar. Bizleri düşünüyorlar, unutmuyorlar. Biz de işte onların için bir şeyle ayakta duracağız. Önümüze bakacağız. Ne edelim? Hayat bir şekilde devam edecek.
Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.